Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan iç dolgusu kadayıflı ve cevizli baklava yapımıyla geldim. Cevizlerimi rondodan geçirdim. Yaklaşık iki yüz gram ceviz içim çıktı. Kavrulmuş kadayıfımla cevizimi şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. Bu arada iki yufkayı üst üste koydum arkadaşlar, çift şekilde. Şimdi içerisine hazırladığım harcımı serpiyorum. Her yere güzelce serptim. Şimdi sarma işlemi yapıyorum. Şöyle rulo şeklinde sardım. Tek tek tepsiye diziyorum arkadaşlar. Bu arada sarma işlemini sıkı sıkı yapmaya özen gösterelim arkadaşlar. Yoksa çok çabuk açılıyor ve dağılıyor. Tek tek yaptığımız bu işlemi tepsiye dizdik gördüğünüz gibi. Şimdi tereyağımızı tavada eritiyoruz. Bu beyaz köpüğünü biraz alıyorum ben üzerinden. Evet, gördüğünüz gibi kestik. Erittiğim tereyağını da eşit vaziyette her yere dağıtıyorum arkadaşlar kaşık yardımıyla. Önceden ısıtılmış olan fırınımızda yaklaşık yüz seksen derece kadar pişiriyoruz. Evet, baklava hamurum pişti arkadaşlar. Bu arada bir püf noktası vermek istiyorum. Hamurların araları açılana kadar şöyle bir tepsiyi hafif salladığımızda hamurların araları açılıyorsa güzel pişmiş demektir. Bir diğer değişik kesme şekli olan, yani bütün aşamaları aynı fakat sadece keserek ko-, e, tepsiye dizdiğimiz bir baklavamızı da, e, sizlere göstermek için çekiyorum. Bu işlem de aynı, sadece keserek koyduk bunu. Evet arkadaşlar, ikinci tepsimizde de işlemlerimiz aynı. Sadece ilk önce kesme işlemini yapıp tek tek baklavaları koyduk. Bu şekilde daha pratik geldi bize.
Evet, şimdi şerbet hazırlama kısmına geldik arkadaşlar. Benim ölçüm bir tepsiye göre size ölçü vereceğim. Bir tepsiye beş bardak şekere dört bardak su olacak şekilde bir de içerisine yarım limon atıyorum ben. Yaklaşık yirmi dakika kadar kaynatmaya bırakıyorum. Yani kıvam alacak arkadaşlar. Kıvam alana kadar kaynatma işlemimiz devam edecek. Bu arada şeker oranını kendinize göre tabii ki ayarlayabilirsiniz. Azaltıp çoğaltabilirsiniz. Baklavamızın şerbetini de döküyoruz arkadaşlar. Her yere eşit olacak şekilde ve gördüğünüz gibi baklavamız hazır. Umarım videom size faydalı olmuştur. Bir gün dinlendikten sonra baklava çok daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi bir gün dinlendikten sonra size çekiyorum şu anda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.